Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Nigar'ın gerçekleri Emir'e anlatmasını isteyenler videomuza like atsın. Bakalım kaç kişi bizlerle aynı fikirde. Öncelikle arkadaşlar, Reyhan ve Emir'in arasındaki buzlar yavaş yavaş erimeye başladı. Son olaydan sonra Emir Reyhan'a olan güvenini kaybetmişken tekrar kazandı. Fragmanda gördüğünüz gibi arkadaşlar, Emir ve Reyhan yakınlaşmaya başladı. Emir'in kendisine böyle iyi davranması Reyhan'ı gerçekten çok mutlu etti. Emir'in kendisine kötü davranması onu üzüyordu. Diğer yandan Nigar ise Cavidan'la çarpışır ve elindeki tabakları kırar. Sinirli olan Cavidan bunun üzerine Nigar'ı işten kovar ama beklediği gibi bir tepki almaz. Nigar Cavidan'ı tehdit ederek Hikmet Bey'e ne yaptığınızı biliyorum der. Cavidan ise o anda Reyhan'ın geri dönmesinde Nigar'ın parmağı olduğunu anlar. Cavidan mecburen Nigar'ı işten çıkaramayacaktır. Eğer çıkarır ise başına neler geleceğini biliyordur. Bizler Cavidan'ın Nigar'la işbirliği yapacağını düşünüyoruz. Ama Cavidan yine bildiğini yapacak ve Nigar'ı da zora sokacaktır. Yani Emir'e yalanlar atarak Nigar ve Reyhan'ın işbirliği yaptığını söyleyecektir ve kendisine tuzak kazdıklarını söyler ve Nigar'ın sözüne inanmamasını ister. Emir ise annesine güvenecek ve Nigar'a karşı tavrını değiştirecektir. Diğer yandan Narin ve Kemal'in de başı belaya girmiştir. Talas, Narin ve Kemal'in gerçekten evli olmadığını öğrenmiştir ve bunu Kemal'e koz olarak kullanacaktır. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Umarız videomuz hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.